Hocam, derste Allah Azze ve Celle'yi zikretmekten bahsettiniz. Bugün birçok tarikat Allah Azze ve Celle'yi zikrettiğini iddia ederek topluca halkalar kurarak zikir yapıyorlar. Zikir böyle midir? Zikri nasıl anlamalıyız?
Evet, Allah razı olsun abi. Çok güzel bir soru. Çünkü derste zikirden bahsettik. Zikirden bahsettiğimiz için böyle bir konuya değinmeniz de gayet yerinde. Öncelikle şunu söyleyeyim abi. Bir Müslümanın zikri tıpkı Resulullah'ın zikri gibi olmalı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bize namazı öğretmişse, nasıl bize orucu öğretmişse aynı şekilde zikri de öğretti. Biz zikri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreneceğiz. Ne buyuruyordu Rabbimiz? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki ey Habibim, ey Muhammed'im, eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana ittiba edin. İttiba, onun yaptığının aynısını yapmaya çalışmak demek. Eğer siz böyle yaparsanız yuhibbukumullah, Allah da sizi sever. Bugün hakikaten Türkiye'deki tarikatlar, dünyadaki tarikatlar da farklı değil. Bu tarikatlar Allah'ı zikrediyoruz diyerek garip garip sesler çıkarıyorlar. Garip garip hareketler yapıyorlar. Yani tavanlara vuruyorlar. Birbirlerinin üzerlerinden yürüyorlar. Kol kola girerek tıpkı halay çeker gibi zikir yaptıklarını iddia ediyorlar. Kesinlikle abi bu zikir değildir. Bu höykürmektir. Allah bize kendisini zikretmemizi emretmiştir. Höykürmesi, höykürmemizi değil. Şimdi diyor ki ayet-i kerimede Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Rabbinize içten içe yalvararak bir de gizlice dua edin. Araf suresinde. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Subhanallah, ayetin bitişi gerçekten çok önemli. Sen Rabbinden bir şey mi isteyeceksin? Onu zikir mi yapacaksın? Allah'ın sana öğrettiği gibi yapacaksın. Bunu içten içe yapacaksın ve en önemlisi hufyeten, bunu hafi bir şekilde insanlara göstermeden, riyaya kaçmadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şekil üzere yapacaksın. Sen tutar da bağıra çağıra böyle affedersiniz yani e, tıpkı bazı hayvanların çıkarttığı sesler gibi, yani Allah dedikleri bile belli değil. Böyle sesler çıkararak Allah'ı zikir olmaz. Bu duada ve zikirde haddi aşmaktır. Ayetin sonunda da Allah diyor ki Allah haddi aşanları sevmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir şey abi.
Bid'attır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin din olarak ortaya koymadığı şeyleri yapmak bid'attır. Biz bir şeyin eğer ibadet olduğunu düşünüyorsak bunu önce Kur'an'dan delillendirmemiz lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den delillendirmemiz lazım. Sonra sahabenin uygulamalarına bakmamız lazım. Mezhep imamlarının bu konudaki görüşlerine bakmamız lazım. Allah için buradan tarikatçı arkadaşlara rica ediyorum, soruyorum. Kur'an'da sizin yaptığınız bu zikri yapmayı emreden bir tane ayet var mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde bir tane rivayet var mı? Hangi sahabe sizin gibi höykürmüş? Hangi mezhep imamı bunu tavsiye etmiş? Bir tane delil getirin. Bak ben İbrahim Gadban Hoca olarak Konya'daki şu meşhur Zafer'deki saatin üstünde eğer bunu yapmazsam ben de hoca olmayayım yani. Allah için ya, bir şey zikirse yapılacaksa hep beraber yapalım. Ama bir şey eğer zikir değilse, Allah böyle bir şey bizden istemiyorsa komple terk edelim. Kardeşler, ibadetler Allah ve Resulü tarafından belirlenir. Kafamıza göre ibadet belirleyemeyiz. Yani bizim tarikatın yolu böyle abi. Böyle din olmaz. Bizim şeyh efendilerimiz bize bunu emrediyorlar. Efendi hazretleri böyle emrediyor. Böyle din olmaz. Din kâle Allah ve kâle Resulullah'tır. Allah ve Resulü buyurdu e, şeklindedir. Onun haricinde bir şeye biz din diyemeyiz. Bir de Allah ve Resulü'nün emretmediği bir şeyi yaparsak bid'ate düşmüş oluruz. Unutmayın, bid'at bütün normal günahlardan daha büyük bir günahtır. En büyük günah şirktir. Şirkin bir altı bid'attır. Onun altında da diğer bildiğimiz içki, kumar vesaire diğer e, günahlar gelir. Yani bir insan Allah'ın emretmediği, Resul'ün göstermediği şekilde Allah'ı zikrettiği zaman zinakar gibi günahkar olur mu? Evet. Çünkü bidat yapıyor ya. Höykürüyor. Acayip acayip sesler çıkarıyor. Tavana vuruyor. Ve insanları dinden soğutuyor. Bakın zina etse bir insan, içki içse kendisinedir onun zararı. Ama böyle saçma sapan zikir adı altında höykürürse bu adamın zararı kimedir? Dinedir. Müslümanlaradır. İnsanlar bu adamı görüp bu adamın yaptığından dolayı e, dinden soğuyacaklar. Dolayısıyla tabii ki bunun günahı zinadan, içkiden veya normal günahlardan büyük olacaktır. O nedenle bir insan bunun bidat olduğunu bilecek ve kullu bid'atin dalale diyor Peygamberimiz. Bütün bid'atler dalalettir, sapıklıktır, yanlıştır. Ve her bid'at de, her dalalet de insanı ateşe götürür diyor. Yani cehenneme götüren bir şeydir. Ben e, inşallah bu şekilde cevap vermiş olayım. Bir şüphe var, onu da söyleyeyim ki fayda hasıl olsun. Şimdi diyorlar ki ta- tasavvufçular, biz çok konuştuk kendileriyle, bazı hocalarıyla. Allah bize Kur'an'da vezkurullah diyor. Vezkurullah zikran kesira. Allah kendisini çokça zikretmemizi emrediyor. Dolayısıyla biz Allah'ın emrettiğini yapıyoruz. Allah söylüyor Kur'an'da kendisini zikretmemizi diyorlar. Nasıl cevap vereceğiz? Diyeceğiz ki doğru, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de zikir yapmamızı bize emrediyor. Bu doğru.
Rabbimiz bize namaz kılmayı da emrediyor. Ama nasıl namaz kılınacağını kendisi anlatmıyor, Resulüne bırakıyor. Resulü öğretiyor. Nasıl zekat verileceğini kendisi anlatmıyor, Resulüne bırakıyor. Hakikaten de Kur'an'da namazın rekatları, adetleri belli değildir. Resulullah bunu öğretmiştir, izah etmiştir. Zikir de böyle. Vezkurullâhe zikran kesira dedi Rabbimiz. Allah'ı çokça zikredin. Nasıl zikredeceğiz? Anlatmadı Allah. Kime bakmak zorundayız o zaman? Resulullah'a. Biz Resulullah nasıl zikretmişse öyle zikretmekle mükellefiz. Öyle zikredeceğiz Rabbimizi. İşte Resulullah Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bugün bu tarikatlerin yaptığı gibi ha hu diyerek sesler çıkartmadı. Tavanlara vurmadı. Ashabıyla halka olup da böyle halay çeker gibi zikir adı altında höykürmedi. Bunu yapmadı abi. Bunu yapmadığı için bizim böyle bir şey yapmamız bid'attır. Bu sapıklıktır, dalalettir, ateşe götürür ve böyle yapan insanlar aslında Allah'ı zikretmiyorlar. Büyük bir yanlışın içerisindeler. Müslümanın zikri böyle değil. Müslümanın zikri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi olmalı. Onun da usulü işte günde mesela yüz kere estağfurullah demek, namazlardan sonra otuz üç kere subhanallah, elhamdülillah vesaire dualar yapmak, sonra la havle ve la kuvvete illa billah demek, bazı e, önemli yerlerde önemli zikirler, işte Hisnul Müslim'de, Ezkar'da bunlar anlatılıyor. Bunları yapmaktır. Müslüman böyle yaparak Allah'ı zikredecek. Bizim derste anlattığımız zikirden kastımız da budur. Höykürmek değildir.
Allah razı olsun.
Cümlemizden. Allah sizden de razı olsun.